Sevgili arkadaşlar, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Ne sorulmuş video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili önceki yıllarda sorulmuş 13 adet soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Eğer sizler de henüz edinmediyseniz altta verdiğimiz linkten ilgili dokümanları temin edebilir, kendinizi test edebilirsiniz diyelim ve 2019 yılında sorulmuş soruyla başlayalım. Mantarlarla ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır denmiş. Moleküler verilere göre mantarlar bitkilerden daha çok hayvanlara benzerlik göstermektedir. Burada verilen bilgi doğrudur ve güncel sınıflandırmada canlıları değerlendirdiğimiz 6 alemi biz basitten gelişmişe doğru bakteriler, arkeler, protista, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar şeklinde sıralıyoruz. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Bazı mantar türleri birçok bitkinin topraktan mineral alımında işlev görür demiş. Burada bitki köklerinin mantarlarla yapmış olduğu mutualist birliktelikler olan mikorizaları hatırlamamız faydalı olacaktır. Mikoriza birlikteliklerini değerlendirdiğimizde B seçeneğinde verilen ifade de doğrudur. Çünkü mantar hifleri geniş bir yüzey oluşturarak bitkinin topraktaki su ve minerallerden faydalanma oranını artıracaktır. Bitki ise heterotrof beslenme özelliğinde olan mantara besin sağlaması açısından aralarında mutualist bir ilişki kurulacaktır ki burada birçok bitki denmesi özellikle kapalı tohumlu bitkilerin yaklaşık %97'sinin köklerinde mantarlarla bu şekilde kurulan bir işbirliğinden bahsetmek mümkündür. Bazı mantar türleri ilaç üretiminde kullanılmaktadır denmiş. Burada özellikle bazı antibiyotiklerin ilk aklınıza gelen penisilin, penicillium cinsi mantarlardan elde edilir. Burada verilen bilgi de doğrudur. Bazı mantar türleri doğadaki madde döngülerinde ayrıştırıcı olarak işlev görür demiştir. Mantarların burada saprofitik faaliyetleri, ayrıştırıcı faaliyetleri madde döngüleri açısından son derece önemlidir. D seçeneğinde verilen bilgi de doğrudur. Mantarlar yoğurt üretiminde fermentasyonu gerçekleştirir. Biz yoğurt üretiminin laktik asit fermentasyonuyla olduğunu ve bu süreçte sütün yoğurda dönüştürülmesinde ilgili fermentasyonun Lactobacillus bulgaricus dediğimiz bir bakteri türü tarafından gerçekleştirildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır diye bir soru yöneltilmiş. Bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur denmiş. Uçma yeteneğine sahip olma, uçma yeteneğine sahip olan her hayvan kuş olmak zorunda değildir. Omurgasızlar içerisinde uçma yeteneğine sahip birçok canlı olabileceği gibi yine omurgalılar içerisinde de Uçma yeteneğinde olan canlılar, özellikle yarasa gibi memeli türleri gözlenebilmektedir. Kanatlara sahip olma A seçeneğiyle ilintili değerlendirildiğinde bu da kuş olmanın kanıtı olmayacaktır. Yumurtlayarak çoğalma, burada sürüngenlerde de yumurtlayarak çoğalma söz konusu olabilir ya da omurgasız canlılarda da yumurtlayarak çoğalma ya da omurgalıların diğer gruplarında da yumurtlayarak çoğalma söz konusu olacaktır. Bu da kuş olmanın kanıtı olmayacaktır. Sabit vücut sıcaklığına sahip olma kuş ve memelilerde ortak gözlenen bir özelliktir. Dolayısıyla kuş olmanın kanıtı olmayacaktır. E seçeneğinde verilen vücutlarında tüylere sahip olma kuş olmanın kanıtı olarak değerlendirilebilir. 2016 yılında sorulmuş bir diğer soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda 4 tane omurgalı hayvan türünün ergin bireylerindeki bazı özelliklerin bulunma ve bulunmama durumları işaretlenmiştir denmiş. Soru kökünde ergin birey demesi son derece önemli. Çünkü amfibilerde yani iki yaşamlılarda larva döneminde ve yetişkin dönemde, ergin dönemde solunum organları farklılık gösterebilmekte. Bu nedenle buradaki ergin kelimesi sorunun çözüm açısından önemli. Bu tablodaki bilgilere göre aşağıdaki hangisi yanlıştır denmiş. Biz isterseniz tabloyu değerlendirerek canlı türleri hakkında fikir yürütelim. Burada kıl özelliğine sahip olma, vücudunda kıla sahip olma üçüncü canlı türünde mevcut olduğunu görüyoruz. Ki üçüncü canlı türünün bu anlamda bir memeli olması gerektiğini ilk etapta çıkarabiliyoruz. Yine kemik yapılı iskelet 3 farklı canlı türünde var. 2 numarada yok. 2 numaralı türde solungaç solunumun olduğunu görüyoruz. Burada bunun bir kıkırdaklı balık olduğunu düşünebiliriz. Kemik yapılı iskelete sahip olmadığı ve solungaç solunumu yaptığı için. Diğer 1 ve 4 hakkında kestirme yapacaksak eğer 1'in sabit vücut sıcaklığına sahip olduğunu görüyoruz. Bunun da bir kuş olduğunu düşünebiliriz. Çünkü sabit vücut sıcaklığına sahip olma kuş ve memelilerde gözlenen bir özelliktir. Yine 4 numaralı türün ise solungaç solunumu yaptığını ve kemik yapılı iskelete sahip olduğunu biliyoruz. Bunun da bir kemikli balık olduğunu düşünebiliriz. Bu bilgiler ışığında yanlış olanı değerlendirelim. 1 numaralı türün dişileri sert kabuklu yumurtalar üretir demiş. Evet, kuşlarda iç döllenme dış gelişme gözlendiği için bu türe ait bireylerin dişileri sert kabuklu yumurtalar kalsiyum karbonatla sertleştirilmiş yumurtalar üretebilir.
B seçeneğini değerlendirelim. 2 numaralı tür kıkırdaklı balıklara ait olabilir. Bunu birlikte değerlendirmiştik. Burada verilen de doğrudur. 3 numaralı türe ait bireylerin olgun alyuvarları çekirdeksizdir. Memeliler için buradaki bilgi doğrudur. Oksijen taşıma kapasitesini artırmak açısından. 4 numaralı tür kemikli balıklara ait olabilir. Bunu birlikte bulmuştuk. 1 ve 3 numaralı türler aynı sınıfa ait olabilirler denmiş. Burada bunların hepsinin omurgalı şubesi içerisinde değerlendirildiğini fakat sınıflarının farklı olduğunu görüyoruz ki bir kuş iken 3 numaralı tür memeli grubuna dahildir. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı da E seçeneği olmalıdır. 2017 yılında sorulan ve birçok öğrenciyi şaşırtan bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yavrularını doğurup sütle besler? Biz süt bezlerinin memelilerde gelişmiş olduğunu biliyoruz. Seçenekleri değerlendirdiğimizde memeli olan tek canlının yunus olduğunu gözlemliyoruz. Bu sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Burada iki yaşamlardan kurbağa ve kuş türlerinden penguen ve leylek verilirken timsah da sürüngenler grubuna dahildir. 2017'deki başka bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi hayvanların hepsinin ortak özelliğidir denmiş. Sinir sistemine sahip olma, süngerler gibi basit yapılı hayvanlarda sinir sistemi söz konusu değildir. Bilateral yani iki taraflı simetriye sahip olma denmiş. Hayvanlarda bilateral simetri olabileceği gibi radyal ya da ışınsal dediğimiz simetri tipi de olabilir. Ya da süngerlerde olduğu gibi herhangi bir simetri ekseni olmayabilir. Dolayısıyla bu da ortak bir özellik olmayacaktır. Sindirim kanalına sahip olmaları yine basit yapılı hayvanlarda bir sindirim kanalı söz konusu değildir. Sindirim kanalı ortaya çıktığında ise tek açıklıklı eksik sindirim sistemi dediğimiz yapılar ortaya çıkabilir ya da çift açıklıklı ağız ve anüs farklılaşmasının olduğu yapılar olabilir. Burada da bir ortaklık söz konusu olmayacaktır. Baş bölgesine sahip olma yine basit yapılı hayvanları, süngerleri düşündüğünüzde ortak özellik olmayacaktır. Ancak tüm hayvanlar çok hücreli ökaryotik organizmalardır. Bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. 2015 ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yalnızca arkelerin işleviyle gerçekleşebilir? Yani sadece arkelere ait olan bir özellik bizden istenmiş. Penisilin üretimi, burada mantar türlerinin görev alabileceğini söyledik. Sütten peynir yapımı, burada yine maya mantarları görev alabilecektir. Etil alkol üretimi, burada Saccharomyces cinsi dediğimiz bira mayası etil alkol üretimi, etil alkol fermentasyonunda önemli rol üstlenebilir. Yine bazı mantar ve bakteri türleri de bu süreçte görev alabilir. Karbondioksiti kullanarak metan gazı üretimi, bu sadece zorunlu anaerob olan ve oksijenin tükendiği ortamlarda yaşama imkanı bulan metanojen arkelere ait bir özelliktir. İlgili sorunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Yine sirke üretiminde de bakteri türleri görev alabilmektedir. 2015 yılındaki bir diğer soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi eklem bacaklı hayvanlar arasında yalnızca böceklere özgüdür denmiş. Biz eklem bacaklıların kabuklular, araknitler, çok ayaklılar ve böceklerden ibaret olduğunu biliyoruz. E seçeneğinde verilen göğüs bölgesinde 3 çift bacağa sahip olma sadece böceklere özgü bir durumdur. Diğer seçeneklerde verilenler en az 2 eklem bacaklı grubunda ortak olarak gözlenen özelliklerdir. 2015'teki başka bir soruyla devam edelim. Burada 5 farklı tür verilmiş ve bilimsel adları verilmiş. Biz türlerin bilimsel isimlendirilmesinin Latince kökenli iki kelimeyle yapıldığını, birincisinin cins adı olduğunu ve baş harfinin büyük yazıldığını, ikincisinin tanımlayıcı ad olduğunu ve baş harfinin küçük yazıldığını, iki kelimenin birden ise tür adını ifade ettiğini hatırlayalım. Burada Capoeta tinca denmiş ki bu karabalık anlamına gelir. Bunu Türkçesini bilmenize de gerek yok. Pinus nigra karaçam, yine Sicyonia nigra kara leylek, Capoeta trutta yine bir balık türü, Salmo trutta da alabalığın Latince tür adı. Bu bilgiler ışığında bu türlerle ilgili olarak aşağıda hangileri doğrudur denmiş. L ve M türleri arasındaki akrabalık K ve N türleri arasındaki akrabalıktan fazladır denmiş. Biz akrabalıkta cins adlarına bakacağız. L ve M'ye baktığımızda L türü Pinus cinsine ait bir çam türü iken M türü Sicyonia nigra demiş. Burada bir leylekten bahsediyoruz. Çamla leylek arasındaki akrabalıktan bahsediyoruz. K ve N'ye bakalım. Capoeta tinca ve Capoeta trutta. Bunların ikisinin de aynı cinse ait birer balık türü olduğunu biliyoruz. Bu anlamda değerlendirdiğimizde birinci öncül yanlış olacaktır. K ve N türleri aynı sınıf içinde bulunurlar. K ve N türleri aynı cinsin içerisinde sınıflandırıldığına göre bundan sonraki daha geniş kapsamlı kategorilerde de bir arada olmak zorundadırlar. Yani bunu şöyle ifade edebilirsiniz. Aynı apartmanda oturan iki kişinin aynı ilde oturması da zorunludur gibi düşündüğünüzde bunun doğru olduğunu çıkarabilirsiniz. N ve P türleri doğada çiftleşerek verimli döller oluştururlar. Farklı türler kendi aralarında serbestçe çiftleşip verimli döl oluşturamazlar. Zaten tür tanımını hatırlarsanız kendi aralarında serbestçe çiftleşip verimli döl oluşturabilen bireyler topluluğu diyoruz. Farklı türlerin verimli döl oluşturma söz konusu olmayacaktır. Üçüncü öncülde yanlış olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 olan B seçeneği olmalıdır.
2014'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kuşlarda uçmayı sağlamak için vücut ağırlığını azaltmaya yardımcı özelliklerden biri değildir denmiş. Kemiklerin içinin boş olması hafiflemeyi sağlar ve uçmaya yardımcı olur. İdrar keselerinin olmaması, bazı organların eksilmiş olması bu anlamda önemlidir. Dişlerinin olmaması denmiş. Günümüzde yaşayan hiçbir kuş türünde dişler yoktur ve bu anlamda vücudun ağırlaşması da önlenmiş olur. Dişlerin yaptığı iş aslında kursak ve taşlık tarafından yerine getirilir. İç organlar arasında hava keselerinin bulunması uçmaya yardımcı olan adaptasyonlardan biridir. Al yuvarların çekirdekli olması aslında al yuvarların oksijen taşıma kapasitesini düşüren bir durumdur. Bu sorunun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi memeli hayvanları diğer hayvanlardan ayıran özelliklerden biri değildir denmiş. Yani memeliler dışında da gözlenebilen bir özellik aramamız gerekiyor. Olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması memelilere has bir özelliktir. Yine ter bezlerinin bulunması memelilere has bir özelliktir. Süt bezleriyle birlikte. Akciğerlerinde alveollerinin bulunması da memelilere has bir özelliktir ve solunum yüzeyini oldukça fazla genişletir. İç döllenmenin görülmesi denmiş. Burada diğer omurgalı gruplarında da iç döllenme özellikle karasal yaşam açısından oldukça önemlidir. Gametlerin kurumaması açısından omurgalı gruplarında görüldüğü gibi bazı omurgasız gruplarında da iç döllenme görülebilir. Dolayısıyla ilgili sorunun doğru cevabı A seçeneği, yani iç döllenmenin görülmesi olmalıdır. Son 3 sorumuzu birlikte değerlendirelim ve videomuzu sonlandıralım. 4 bitki bilim insanları tarafından Pinus nigra, Morus nigra, Pinus alba ve Morus alba olarak adlandırılmıştır. Burada nigra siyah demek, alba beyaz demek, Pinus çam iken Morus da dut anlamına gelir. Bu bitkilerle ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenemez denmiş. 1 ve 3'ün şubeleri aynıdır. 1 ve 3 aynı cinste sınıflandırıldığına göre şubeler de aynı olmak zorundadır. 2 ve 4'ün takımları aynıdır. Evet, aynı cinste olduklarına göre daha geniş kategori olan takımda da aynı olmak zorundadırlar. Bu 4 bitki iki farklı cinse aittir denmiş. Bu 4 bitki, evet, Morus ve Pinus olmak üzere iki farklı cinse aittir. 3 ve 4. bitkiler birbirleriyle çaprazlandığında verimli döl verirler denmiş. Burada bir çam ile bir dut bitkisinden bahsediyoruz. Burada verimli döl oluşması söz konusu olmayacaktır. Bu bitkiler 4 farklı türe aittir denmiş. Evet, burada iki farklı cinse ait 4 farklı türden bahsetmek mümkündür.
2010 yılındaki soruyla devam edelim. İki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilmek için aşağıdaki koşullardan hangisi tek başına yeterlidir denmiş. Çiftleşebilme tek başına yeterli olmayacaktır. Burada oluşan bireyin de verimli olması, yani kısır olmaması şartı vardır. Burada katırın oluşumu belki aklınıza gelebilir at ile eşek arasındaki çiftleşmeden, fakat katırın üreme yeteneği söz konusu değildir. Aralarında verimli döller verebilme aslında tam olarak aradığımız şey budur. Aynı sayıda kromozoma sahip olma, kromozom sayısı kesinlikle bir akrabalık göstergesi ya da bir çiftleşerek verimli döl oluşturma göstergesi değildir ki insanla birlikte aynı kromozoma, yani 46 kromozom sayısına sahip olan bitki türleri ve başka hayvan türleri de mevcuttur. Benzer anatomik yapıya sahip olma, yine burada canlılar benzer adaptasyonlar geliştirmiş olabilirler yaşam ortamına göre. Ancak bu aynı tür olma anlamına gelmez. Aynı ekosistemde yaşama, bu da kesinlikle aynı tür olma anlamına gelmez. Aynı ekosistemde bir bakteri yaşayabileceği gibi bir çam ağacı da yaşayabilir ya da bir sivrisinek de aynı ekosistemi paylaşabilir. 2009 yılındaki soruyla sonlandıralım. Aşağıdaki özelliklerden hangisi bir omurgalı hayvan grubu olan sürüngenlerde görülmez denmiş. İç döllenme sürüngenlerde gözlenebilir. İç döllenme dış gelişme, yumurtlama şeklinde. Kirli ve temiz kanın karıştığı dolaşım, bu da sürüngenlerde görülür ki sürüngenlerde kalp odacıklarının sayısı 3'tür ve bu anlamda değerlendirdiğimizde kulakçıklardan gelen kan karıncıklarda, yarım perdeyle bölünmüş karıncıklarda nispeten karışır ve dolayısıyla vücutlarında karışık kan dolaşır. Akciğer solunumu sürüngenlerde gözlenecektir. Yumurtayla çoğalma yine gözlenen bir özelliktir. Sabit vücut sıcaklığı omurgalılarda kuş ve memelilere ait bir özellik olduğu için sürüngenlerde görülmesi söz konusu değildir. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili önceki yıllarda çıkmış 13 adet soruyu birlikte cevaplandırmaya çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sizler de yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, yine aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.